Merhabalar, bu videoda sizlerle Excel'de stoğu olan ve stoğu biten ürünlerin listesini otomatik olarak nasıl oluşturabiliriz bunu göstereceğiz. Oluşturacağımız formülle birlikte ürünün stoğu bittiği anda stoğu olmayan ürünler listesine otomatik geçiş sağlayacak. Böylece günlük takibinizi kolaylıkla yapabilecek ve stoğu bitenleri hızlıca belirleyebileceksiniz. Ayrıca bu sistemi sadece stoğu biten olarak değil, ayrıca güven stoğu kriterine göre de oluşturabilirsiniz. Nasıl yapacağımızı formül detaylarıyla tekrardan belirteceğim. Hazırsak hızlıca formülümüzü yazmaya başlayalım. Daha önceden hazırlamış olduğum tabloda gördüğünüz gibi A sütununda ürün adları, B sütununda ise ürün stokları yer almaktadır. D ve E sütunlarında ise stoğu olan ve stoğu olmayan ürünleri sıralayacağız. Şimdi D2 hücresine geliyorum ve eşittir diyorum. Filtre formülünü yazıyorum. Ürün listesinin seçimini yapıyorum ve F4 ile bu diziyi sabitliyorum. Ardından stok miktarlarını seçiyorum ve yine F4 ile sabitliyor. Sonrasında büyüktür 0 diyorum. Burada 0 yerine videonun başında belirttiğim gibi güven stok miktarını da girebilirsiniz. Bu kısım tamamen ürünlerin yönetim stratejisine bağlı olarak değişebilir. Şimdi noktalı virgülden sonra çift tırnak ekliyorum ve ardından Enter diyorum. Gördüğünüz gibi stoğu olan ürünler listelenmiş oldu. Şimdi formülü bir yana kopyalıyorum. Daha sonra bu kısmı küçük eşittir 0 olarak değiştiriyorum. Enter dediğimde de gördüğünüz gibi stoğu 0 olan ürünler listelenmiş oldu. Listede stoğu olan ürünleri sıfırlıyorum ve gördüğünüz gibi ürünlerin stoğu bittikçe, yani sıfırlandıkça sağ tarafa bu şekilde aktarıldığını görüyoruz. Stoğu olmayan listesine eklendiğini de böylelikle görmüş olduk. Sizler de filtre formülünü kullanarak bu şekilde kendi otomatik ürün stok takibi formatlarınızı oluşturabilirsiniz. Raporlarınıza bu uygulamayı kolaylıkla da ekleyebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümüne geri bildirimlerinizi veya başka Excel hakkındaki sorularınızı da bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.